Karşımda günün galibi FC Acıbadem'den Berk, Hakan ve Batuhan var. Maç zorlu başladı ama tecrübenizle maçı kazanmayı bildiniz. Neler söyleyeceksiniz? Hakan, senden başlayalım.
Ya rakibimiz daha yeni bir takım ama iyilerdi. İlk yarı kötü başladık ama ikinci yarıyı güzel getirdik. Berk eksiklerimiz vardı. Berk yok, Emre yok. Bizim de önümüzde üniversite sınavı var. Biraz zorlu geçecek bu yıl. Maçlara az çıkacağız ama olsun, iyiyiz. Herkesi tebrik ediyorum. Herkesin ayağına sağlık.
Batuhan, sen neler söyleyeceksin?
Güzel maç oldu. İyi mücadele ettik. Rakibimiz bizden büyüktü. Kondisyon olarak da bizden daha çok koştular. Ancak o kondisyonu mantıklı kullanmak önemliydi. Biz mantıklı kullandık. Basit oynayarak iyi bir galibiyet aldık. Teşekkürler.
Peki Berk, sen neler söyleyeceksin?
Bravo beyler.
Bugün dışarıdaydın.
Ben bugün takımı eksik bıraktığım için özür diliyorum herkesten. Ama benim yokluğumu hissettirtmediler. Takım yavaş yavaş oturuyor. Hedefimiz birincilik. Geçen sene playoff'lara katılamadık ama bu sene katılacağımıza inanıyorum. Başarılar diliyorum bizim takıma.
Peki beyler, tebrikler, başarılar.
İyi akşamlar. İyi akşamlar size.